Sütlü yine yakalandın mı kız? Ha? <laughs> Yakalandınız mı yine anneyi? Sütlü mama istiyor mama. Sütlü karnını doyurduktan sonra yavrularını tekrar emzirir. Bakın bebeklerin karnı biraz doydu ya. Şimdi emmiyorlar. Anneyi nazlanıyorlar. Sütlü gel kız. Gel sütlü. Limon beni kıskanıyor limon. Limon. Limon ne oldu? Niye bugün sırnaşıyorsun bana? Ha? Ne oldu oğlum?
Şimdi yeniden yemeğin soğumasını bekliyorlar. Atom, acıktın mı Atom sen? Hı? Sen acıktın mı? Benek. <laughs> Gel kız buraya. Gel gel. Arkadaşlar inanın ki hepsi bir arada çok mutlu. Hiçbir sorun yok.